Evet arkadaşlar, hep birlikte Bioshock yani Bioshock oynayalım. Evet, 2 oynuyoruz tabi. Bu ne lan? Neyse buraları geç, öyle salak salak şeyler, deli deli. Continue apartment. Hadi gidelim. Girdim. Evet, evime gidiyorum şu an galiba. Evet, evime geldim. Ha, evime bak. Güzel evim. Gidelim, ilk önce bir karakterlerimizi yapalım. İsterseniz. Evet. Burada ne varmış? Müzik. Çok güzel bu müzik ya. Çok sevdim ha. <laughs> Kapa ben ne diyorum. Şuradan bir kıyafetimizi ayarlayalım. Ha. Evet, bu güzel ya. Bu aparatı çok seviyorum. Aa, gelmiş. Çok güzel şeyler gelmiş. Tamam. Bunları da aldık. Loaded 2. Kaydettim. Kaydettim. Evet, kıyafetlerimizi yapalım. Şu an karakterim bu dede. Dedeyi değiştireyim. İlk olarak kıyafet. Kafa. Dur bakalım. Kafaya patlatma şeyim golf sopası olsun. Uzak mesafeli oluyor çünkü. Bir dakika. Karaktere bir bakalım. Kardeşim karakteri değiştirsene. Ne maske? Neyse, şu golf kalsın. Dedenin surata şunu koyalım ya. Şu kedi, ne kedisi pardon. Nedir onun ismi? Evet, güzel. Şu ortama bak. Çok güzel. Hadi gidelim. Evet, böyle dönelim. Hops, döndük. Döndüm. Gidiyorum. Maça giriyorum. Bak giriyorum ha. Ah, çektim. Evet, şimdi bir maça girelim. Lobiye aktarılıyoruz.
Abi yok ki orada.
Evet. Find match kostümizasyondan bir kıyafetimizi değiştirelim isterseniz. Aa bak, bu adamı çok sevdim. Deli gibi gözüküyor. Evet. Pardondan yanlış yaptım. Ne oluyor lan, kapak kapanıyor. Evet, find the match. Şunun kaptır böyle bir şey diyelim. Evet, arıyor şu an, maç arıyor galiba. Aa, buldum maç buldu, hadi gidelim.
Evet. Ah, geldik, maça geldik. Ludut 2 diyorum. Seçtim ve maç hazırız. Hadi gidelim. İlk olarak ateş elimizi kullanacağım. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Yaktım elimi beyler. Verelim şuraları ateşe. Evet, burayı da ateşe verdikten sonra elektrik elli bir şekilde gidelim. Ne? Kimse yok mu lan haritada? Neredesiniz? Evet. Şuradan böyle gelelim. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Öyle haritada kimse yok ha. Atlıyorum aşağı. Aha da atladım. Oğlum neredesiniz lan? Allah! Şunu hackleyeyim yoksa beni patlatacak bu. Ha, hackledim, artık bizimdir. Ne yapıyorsun lan? Aha dur, adam, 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 adam. Ben öldüreceğim onu, ben. Ha, ben öldürdüm. Ne oluyor lan? Garip garip sesler. Ana kız mı? La bu kız değil mi? La o kız. Küçük kan emici kız. Allah ben geber. Aa, dedeye bak ya, gebertti bizi. Evet beyler, bu oyun modunda yapacağımız şey hikaye modunda Big Daddy'nin kızı olan kan emici bir yaratık gibi bir şey var. Onu kurtarmak. Evet. Şimdi elimi yakıp onları yakalayacağım. Ne yapıyorum mal? Yaktım elimi. Kimse yok ya. Yine ya. Evet, bir dakika arkadaşlar. Sizden bir mola istiyorum. Evet, özür dilerim, eve bir saldırı gerçekleşti de. Evet, neyse. Aa, maç bitmiş. Maç bitmiş. Yine sonuncu olmuş. Evet, bu koruma takımındayız. Şu an elektrik takımıyla gidiyorum. Hadi beyler gidelim. Halledelim şunların işini hadi. Hadi. Hadi bakalım.
Yaktım elimi yine. Ne oluyor lan?
Ben de
Dur. O susana. Ya yine geberdik ya. Çok çabuk geberiyorum. Niye bu kadar çabuk geberiyorum? Ne? Salak salak oynamaya devam edelim. Pardon, ne salak salak. Akıllı akıllı. Açıl. Aha. Anam ne oluyor? Ne oluyor lan? Arkamdan çıktı manyak herife bak ya. Ali. Aa kız düştü orada. Aa kanını emiyor yine birinin manyak kız. Gördünüz mü? Dedim ben size bu kız kan emiyor diye. İnanmadınız bana ya. Ulan bu sefer öldüreceğim. Bir kişini öldüreceğim. Aha bak. Ben ağzını ettim şimdi seni. Al sana. Al lan sana. Al lan sana. Al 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 al. Al al. Evet geberttim. Aha geberttim. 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 Ne geberttim?
One needs the bottom feeders, I suppose.
Geberttim. Gidelim. Ne yapıyorsun lan? Hackliyor mu bunu? Elektrik yapalım. Kimse verme. Yok. Ne oluyor lan? Beyler ikili ikili dalıyorlar yalnız ha. Aha öldürmüşüm. Birisini öldürmüşüm. Oley oley. Evet. Oley. Yalnız benim bunak karakter çok kötüymüş. Elim elektrik yapıyor. Geber. Bana böyle yamuk yamuk hareketler yapmayın. Ne oluyor lan? Adamlardaki silahlara bak arkadaş ya. Tabi biz daha yeni başladık oyuna. Gebert. Değil mi? Gebert. Çok güzel.
Yakıyorum. Yaktım.
Onu yaktı, adamı yaktırdı.
Evet. Al lan sana.
Adamı yaktırdı.
Ne oldu? Öyle kaçarsınız. Abi ne oluyor ya? Evet, gördüğünüz gibi arkadaş beni öldürmeye çalıştı ama kendisini gebertti.
Bak gördün mü? Beni öldürdü.
Yanıyor hala. Yan, yan, yan.
Karıştı.
<laughs> Haha, yandım abi.